Ben, hepimiz birlikte seçtik yani.
Evet, hepiniz bulundunuz. Ee, şimdi başta yine Şaban tiplemesine geleceğim ben. Ee, biraz konuştuk ama televizyonlardaki ilgiyi de açmak istiyorum. Bin yıldır dedik, bin yıldır devam ediyor. Neredeyse her akşam bir kanalda Şaban filmleri var.
Yahut üç kanalda birden.
Ee, veya üç kanalda birden var ve üç kanalda birden olduğu zaman da yine de izleniyor.
Evet.
Hani hep söyleniyor reyting şampiyonu Kemal Sunal filmleri diye. Neden? Neden bu ilgi hala?
Bu ilgiyi vallahi sosyologların araştırması lazım. Ben de bilmiyorum. <laughs> Ben de bilmiyorum. Ben de kestiremiyorum. Ama bildiğim kadarıyla halkın sevmesi, o filmlerin hala geçerli olması e, ve halkın gülmeye ihtiyacı olması.
Hı hı.
Halkın gülmeye e, çok büyük ihtiyacı var. Rahatlıyor, gülerek rahatlıyor.
Hı hı.
İşten dönen insanlar evinde gülmek istiyor, gülerek rahatlamak istiyor. Günün stresini atmak istiyor.
Hı hı. Hı hı.
Onun için Kemal Sunal filmleri tutuyor. E, filmlerimde demin de söylediğim gibi şiddet, kan olmadığı için onun için de seviyor.
Hı hı.
Yani e, ailecek seyredebilecekleri bir film ortaya çıkıyor. Ondan vazgeçmiyorlar bana göre. O yüzden hala e, seyirci bulabiliyor ve reyting rekorları kır, kırabiliyor, evet.
Kırabiliyor, evet. Toplumun ve insanların gülme gereksinimi oldukça tabii daha uzun yıllarda, belki bir bin yıl daha e, devam edecek.
Evet, bin yılda evet devam edecek.
Evet. Devam edecekler. Herkesin merak ettiği bir soruyu sormak istiyorum. Şimdi bu kadar Kemal Sunal filmleri oynuyor, reyting rekorları da kırıyor. Ee, ben biliyorum ama herkes de zannediyor ki e, Kemal Sunal, hani Şabanca söyleyelim, malı götürüyor. Götürüyor mu?
Hayır, maalesef Türkiye'de e, telif yasası, sinemada telif yasası yok ve oyuncuların hiçbiri kırk para almıyor. Ben de almıyorum. Oynuyor, e, o filmlerden yapımcıları para kazanıyor. Hiçbir oyuncu para kazanmıyor, üste bir para almıyor. Üstelik ben bu filmleri sinema için yaptım, televizyon için yapmadım. Evet. Belli bir teknik işlemden geçip televizyonda oynayabiliyor. O zaman burada bir haksız kazanç var.
Evet.
Benim bir şey almam lazım.
Telif almanızdan Türkiye'de evet, e, o konu pek çok tartışmamamız gereken konuyu tartışıyoruz da galiba asıl sanatçıya saygı başta olmak üzere ve onun e, gereklerini yerine getirmek başta olmak üzere tartışmamız gereken pek çok şeyi tartışmıyoruz, yerine getirmiyoruz.
Maalesef, maalesef alamıyoruz.
Demokrasi de insan hakları eğer temeliyse biraz da onun için eksik gedik gidiyor ama böyle bitirmeyelim de madem e, hiç kazanmıyorsunuz, bunlar da reyting rekorları kırıyor. Kemal Sunal da öyle herkes gibi seyrediyor, gülüyor mu bakarken?
Gülüyorum, gülüyorum, seyredin.
Peki bir de üstüne soğuk su içsin de. <laughs> Peki beraber soğuk su içelim.
Tamam, soğuk su gidelim. Tamam.
Ee, bu dizide de hep birlikte gülmek dileğiyle Kemal Sunal'la birlikte İnşallah.
İnşallah güleceğiz, İnşallah.
O e, böyle ağzınızı ya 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 böyle doya doya gülmek istiyoruz. Güleceğimizden de eminiz. Bekliyoruz. Akşamları yeni bir rahatlamamız olacak.
Tamam.
Çarşamba akşamları saat yirmi birde on üç hafta şimdilik.
Tamam.
Suyumuzu içiyoruz.
Afiyet olsun.
<laughs> Afiyet olsun. Alınmayan paraların üstüne. <laughs> Az sonra bizim stüdyoyuz.